Evet, sabah Yedigöller'e geldik arkadaşlar. Işığı bekliyoruz. Güneş gelecek birazdan. Peki ne yapabiliriz diyoruz, oturmuyoruz. Ne yapacağız tabii ki? Çok güzel bir mantar gördük. Böyle ikiz bir mantar hatta. <laughs> Şöyle ufacık bir mantar. Şimdi görüyorsunuz hatta parmağımızda. Elimizde de bir yüz milimetre makro lens var. Bir de yetmiş iki yüz milimetre lens var. Şimdi ben şöyle yapacağım. yüz milimetre ile bir fotoğraf alacağım. Makro fotoğraflarda şöyle bir ışık bulundurmanızı tavsiye ediyoruz. Çünkü çok karanlıksa eğer bu ışıkla destek alabiliyoruz. Niye? I S O yükseltmemiş oluyoruz. Hem de enstantane süremizi bir bölü ellinin altına düşürmüyoruz. Şimdi mantarımıza şöyle ışık vereceğiz. Mehmet abicim sen böyle yardımcı olur musun bana? Mantarımıza ışık tutalım. Eğer ki böyle yakın mesafedeyse yüz milimetre lensi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir yüz milimetre lensli bir fotoğraf alayım hemen. Bu arada diyafram değerim lensimin iki sekize kadar açılabiliyor. Bu da iki sekizde kullanacağım anlamına gelmiyor. En az yedi, sekiz, dokuz üstü kullanın ki mantarı net alalım arkadaşlar. Şimdi hemen bir fotoğraf alalım. Eğer ki mantara ulaşamıyorsak, uzak bir mesafedeyse iki yüz milimetre lensi kullanabiliriz odak aralığını. Hemen şöyle uzaktan bir fotoğraf çekeyim. Burada da diyafram değerimizi beş altı, yedi sekiz, dokuz gibi tutabilirsiniz. Bununla da hemen bir fotoğraf çekelim. Ve güzel oldu. Hemen paylaşalım. Siz de görün.